Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle tatlı bir yeşille geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim üç buçuk numara, ilmek sayılarım beş, beş, beşin katları. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum katarak kanalıma destek olursanız sevinirim. Dilerseniz şimdi modelin kurulumuna geçelim. Ben lastik başlamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Modelin ön yüzündeyim. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Çok güzel bir model. Çok zevkle öreceğiniz bir model. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Şimdi burada modelimizi şekillendiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç. iki ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz, üç ilmek ters. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden ilmeklerimi nasıl görüyorsam öyle örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum. bir, iki, üç düz, iki ters. üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz, kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek tersimi örüyorum. bir, iki, üç. Burada iki ilmek düzüm var. Bunların ilmeklerin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Öne aldığım ilmeği bir düz örüyorum. İlmeği bırakmıyorum. Bir doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. üç ilmek ters. Buraya geldiğimde bununla bunun yerini değiştiriyorum. Bu iki düz ilmeğimin arkadaki ilmeği öne alıyorum. Bir tane düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir başına doluyorum. Bir tane daha örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek. Bir, iki, üç ilmek ters. Tekrar buraya geldiğimde iki ilmek düzümü yer değiştiriyorum. Bir düz örüyorum. Başına bir doluyorum. Aynı ilmeğin içinden bir daha örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarıyoruz. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu terslere geldiğimde ilk ilmeğimi ters örüyorum. Sonra bu bir ilmekten üç ilmek çıkardığımı da ters olarak üçünü bir toplayıp kesiyorum. üç ilmek düz. Tekrar buraya geldiğimde bir ilmek ters. Sonra bu çıkardığım üç ilmeği üçünü birlikte topluyorum. Ters olarak kesiyorum. üç ilmek düz. bir, iki, üç. Buraya geldiğimde bir ilmek ters. Sonra da bu üç ilmeği birlikte ters örüp kesiyorum. üç ilmek düz. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Bir modeli bitirdik. Modelin ön yüzündeyiz. Şimdi tekrar bir model daha kuralım. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Çok güzel bir model. Modelin ön yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. Bir kez daha kuralım modelimizi. Bakın bir modeli bitirdik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek ters. bir, iki, üç. iki ilmek düz. üç ilmek ters. bir, iki, üç. iki ilmek düz. üç ilmek ters. iki ilmek düz. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. üç ilmek düz, iki ilmek ters. üç ilmek düz, iki ilmek ters. Basit, kolay, rahatlıkla örebileceğiniz bir model ve güzel bir model. Kenar ilmeğimi de ördüm, döndüm. Kenar ilmeğimi ön, ön yüzdeyim şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek tersimi ördüm. bir, iki, üç. iki ilmek düzüme geldim. iki ilmek düzüme geldiğimde bunların yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya, öndeki ilmeği böyle bir örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Yanındaki ilmeği de düz örüyorum. üç ilmek ters. Buraya geldiğimde böyle ikisini bir yer değiştiriyorum.
Öndeki ilmeğin içinden bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum, bir daha örüyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. üç ilmek ters. İki düz ilmeğe geldiğimde bakın, ikisinin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Öne aldığım ilmeğin içinden bir düz örüyorum. Bırakmıyorum. Bir doluyorum. Bir daha örüyorum. Bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarıyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. üç ilmek tersimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. Buradaki bu ilmeklere geldiğimde bir ilmek ters örüyorum. Sonra da bu üç ilmek çıkardığım bu üç ilmeği topluyorum. Ters olarak kesiyorum. İlmek sayılarım yine eski haline geliyor. üç ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters. Sonra da bu üç ilmeği birlikte ters kesip ilmek sayılarımı eski haline getiriyorum. iki ilmek düz. üç ilmek düz. Bir ilmek ters örüyorum. Sonra da bu üç tane çıkardığım ilmeğin üçünü birlikte ters olarak kesiyorum. üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. İki modeli bitirdik. Bir sıra düz, bir sıra ters, tekrar model kuruyoruz. Ben şimdi size kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Burası arka yüzü, bakın. Burası ön yüzü modelimizin. Çok güzel bir model. Burası arka yüzü. Arkası bile değişik bir model oldu. Ön yüzü de burası. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.